Hepinize merhabalar, güzel bir projeyle sizlerleyim. Öncelikle size cihazımı anlatmak istiyorum. Cihazımda üç adet onar wattlık led lamba, yirmi beş watt solar panel, beş metre solar kablomuz, dörder metre led lamba kablolarımız bulunmaktadır. Cihazımızın yan panelinde iki adet U S B çıkış, lambalar için on iki volt çıkış, panel girişi için bir adet soketimiz bulunmakta. Panelden gelen yirmi beş wattlık enerjiyi soket üzerinden cihazımıza takıyoruz. Otomatik olarak şarj olmaya başlıyor. Cihazımız kuplu tasarım. Gayet güzel. Yaklaşık ağırlığı on kilogram civarındadır. Panelimizi güneş gören bir alana koyuyoruz ve soketimizi taktıktan sonra lamba bağlantılarımızı yapıyoruz ve bu şekilde lambalarımız gayet güzel şekilde yanmakta. Bu tarz solar enerji paketlerinden satın almak isteyenler yoruma isteklerini bırakabilirler. Ee, videonun üzerine ürünümüzün fiyatını belirteceğim. Kapıda ödeme ve kredi kartı ödeme imkanı ile sizlerle olacaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Solar enerji, temiz enerji, çevreci enerji, solar powerbank cihazımı satın almak isteyenler iletişim kurabilirler. Hepinize hoşça kalın, hayırlı günler dilerim.